Son dakika haberi, koronavirüste artan vakalar sonrası tedbir kararları bir bir açıklanıyor. 8 ilin ardından İzmir ve Manisa'da da 65 yaş üstüne sokağa çıkma kısıtlaması getirildi. 81 ilde açık alanlarda sigara içmek yasaklandı. İşte son dakika koronavirüs tedbirleri. Bakanlık solunum yoluyla kolayca bulaşabilen koronavirüs salgınının önlenmesine yönelik olarak özellikle vatandaşların yoğun olarak bulunduğu cadde ve sokaklarda sigara içtiği için maskeyi çene altına indiren ve yanlış kullananlar için harekete geçti. Buna göre yarından itibaren tüm illerde vatandaşların özellikle yoğun olarak bulunduğu, valilik ve kaymakamlıklarca duyurulan cadde ve sokaklar, özellikle trafiğe kapalı olanlar, ihtiyaç duyulan meydanlar ve toplu taşıma araç durakları gibi alanlarda sigara içmek yasaklanacak. 65 yaş ve üzeri vatandaşların sokağa çıkmalarına yönelik uygulama, il bazlı yapılacak analizlere göre il hıfzı sıhha kurallarınca belirlenecek. Valilerce salgının seyri anlık olarak takip edilerek hasta ve temaslı kişi, ağır hasta, entübe, vefat sayılarındaki artış trendlerine göre 65 yaş ve üzeri vatandaşların gün içerisinde saat 10-16.00 arasında sokağa çıkabilmelerine, bu saatler dışında sokağa çıkmalarına dair kısıtlamaya gidilecek. Gelişmelere bağlı olarak alınan kararlar belirli aralıklarla gözden geçirilecek. Kriterlerde iyileşme sağlanması durumunda kısıtlama aynı usulle kaldırılacak.